Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Termodinamik kursumuzda 3. ünitenin 3. örneğini çözeceğiz. Konu anlatımı dersiyle birlikte 2 tane örnek çözmüştük. Şimdi 3. örneğimize geçtik arkadaşlar. Sabit hacimli kapalı bir kapta 90 derece sıcaklıkta. Şimdi sıcaklığımızı yazalım arkadaşlar. T eşittir 90 dereceymiş. Demek ki sıcaklık tablosuna gideceğim. Önce doymuş sıvı sıcaklığa bakacağım arkadaşlar. Kütlemi vermiş. 10 kilogrammış. Bunu da not edelim. Eğer suyun 8 kilogramı sıvı. Şimdi M sıvı 8 kilogrammış. Bunu da vermiş bana. Geri kalanı yani buhar geriye ne kadar kalır? 2 kilogram kalır. M buhar demek ki 2 kilogrammış arkadaşlar. Kaptaki basıncı ve kabın hacmini hesaplayın diyor arkadaşlar. A şıkkında kaptaki basıncı tablodan bulabilirim. Bunu soruyor. B şıkkında ise arkadaşlar kabın hacmini soruyor. V eşittir kaç? Aslında formülünü yazarsak neyi aradığımızı direkt hesaplayıp yani neyi aradığımızı görebiliriz burada. Hacmi formülü neydi? Kütle ile kilogram olan, birimi kilogram olan kütle ile birimi metreküp bölü kilogram olan özgül hacmi çarparsam hacimi elde ediyordum. Ben kütleyi zaten biliyorum 10 kilogram. O zaman ben özgül hacimi arıyorum aslında. B şıkkında özgül hacimi hesaplamam gerekecek. Şimdi tabloya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar doymuş su tablosuna geldim. Demiştim ki size sıcaklığa bakacağım. Çünkü sıcaklık verilmiş 90 derece olarak. Şimdi bana basınç verilmemiş ama kalite ile ilgili bir şey verilmiş arkadaşlar. Kalite dediğimiz şeyi şimdi göstereceğim formülünü. Yani bana diyor ki şu anki halde bulunmuş olduğumuz halde hem sıvı var hem de buhar fazımız var. Şimdi bunu grafik üzerinde gösterecek olursak arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı inelim. PV grafiğimizi çizelim. Daha doğrusu TV grafiği sabit basınç eğrilerimizle birlikte çizelim. TV grafiği. Bizim şurada 90 derecelik şeyimiz var. Sıcaklığımız var. Domu çizelim. Kubbe dediğimiz ya da eğri dediğimiz. Şuraya bakacak olursam burası doymuş sıvı olan yerdi. Burası doymuş buhardı. Ben ne doymuş sıvıyım ne doymuş buharım. İkisinin arasındayım. Hatta buhara mı sıvıya mı daha yakınım mı diye soracak olursam sıvı daha fazla bakın %80'de. O zaman şurada bir yerdeyiz arkadaşlar. Şurada bir yerdeyiz. Ben şuradaki V'yi arıyorum. Şunu tablodan bulabilirim arkadaşlar. Şurası VF'dir. Şurada tablodan bulabilirim. Burası da VG'dir. Yani doymuş buhar özgül hacmi, doymuş sıvı özgül hacmi benim aradığım özgül hacim. Şöyle şunu da işaretleyeyim. Bunu nasıl bulabilirim arkadaşlar? Kalite dediğimiz bir şey var. X ile gösteriliyor. X eşittir.
M buhar, yani ne kadar buhar kütlesi varsa bunun toplam kütleye oranı arkadaşlar. M buhar bölü M eşittir. Bu da 2 bölü 10'dan 2 kilogramda M buharımız 0.2 gelir. Bizim kalitemiz 0.2'ymiş. İşte VF ile VG arasında %20'lik ilerleme olduğunu gösterir bu. %20, şurası da arasındaki mesafe %80. Benim şu aradaki %20'lik oran orantıyı kullanarak daha doğrusu bir formülümüz var. O da şudur. V eşittir VF artı, bu gibi durumlarda hep bu formülü kullanacağız. Kalitenin işin içerisine girdiği durumlarda, doymuş karışımlarda, bakın şurası sıvı, burası gaz, burada doymuş karışım bölgesi. Doymuş karışım olduğu zaman şurada görmüş olduğunuz formülü kullanacağız arkadaşlar. VFG ve şu gösterdiğim şey de ikisi arasındaki farktır. VFG dediğimiz şey ikisi arasındaki fark. Tam o zaman gelin VF'yi ve VFG'yi tablodan okuyalım. Daha doğrusu hem VF hem VFG'yi okuyalım. VG'yi okuyalım. Çünkü şöyle gösterebiliriz bunu. VG eksi VF. Tamam mı? Şunu kullanacağım. VF'ye tablodan bakalım arkadaşlar. Bu arada A şıkkını hemen hesaplayabiliriz. Çünkü fazı direkt şu arada olduğunu bildiğim için sabit basınç eğrisinin üzerinde olacak. Bakın sabit basınç eğrimizi gösterelim şöyle. Bu sabit basınç eğrisi P doymadır arkadaşlar. P doyma. O zaman A'yı cevaplayalım önce. P eşittir P doyma basıncı hangi sıcaklıkta? At 90 derece diye gösterelim. Bu da tablodan baktığımızda 70.183. Bakın şöyle biraz daha hızlı geçmeyelim. Şöyle gösterelim. 70.183 kilopascal olarak göstermiş. Bunu hesapladım. Kolaydı. B'ye geçiyorum. Pardon. Şuradayız. Evet. B şıkkına gelelim arkadaşlar. B şıkkı. Önce V, F'yi hesaplamam lazım. Bakıyorum şuraya geliyorum. 0.0001036. Bakın doymuş sıvı. Şöyle bir yukarı alayım. Doymuş sıvı 90 derecede 0.0001036. 0.0001036 metreküp bölü kilogram. Doymuş gazınkine bakalım ya da doymuş buhar. 2.3593. Kaliteyi de bildiğime göre arkadaşlar. Quality. Belki bu <laughs> Türkçe'de farklı olabilir. Kusura bakmayın. Kalite deyip duruyorum da. İngilizce'de quality olarak söylüyoruz şuna. Buharın toplam kütleye oranı. Farklı bir terim kullanıyor olabilirsiniz derslerde. Şimdi V formülünü yazıyorum arkadaşlar. 0.0001036 şuradan geldi. Artı X yani 0.2 çarpı İkisinin farkı. Yani 2.3593 eksi 0.00036. Şu an hani direkt bitmeyecek soru. Daha devamı var. Hatırlarsanız biz hacimi arıyoruz. Özgül hacmi aramıyoruz. Bir de kütleyle çarpacağım. Ama önce bir özgül hacmi bulalım. İşlemi yaptım hesap makinesinde. 0.473 metreküp bölü kilogram gelir arkadaşlar. Benim aradığım şey hacimdi. Hacim eşittir M çarpı özgül hacim. 0.2 kilogramla bu sefer 0.473 metreküp bölü kilogramı çarpacağım. Eşittir. Bu da 0.0946 metreküp olarak hacimi hesapladım. Şimdi arkadaşlar normalde soru burada bitti ama bu soruyu aslında hani şu kalite formülünün nereden geldiğini göstermek istiyorum. Biz hacimi bulmak, yani şu anda bitti. İkinci yol diyelim. İkinci yol. Hacimi arıyoruz değil mi arkadaşlar? Ve total. Şimdi iki tane fazımız var. İkisinin ayrı ayrı hacimlerini hesaplarsak V sıvı artı V buhar dersek bu da nedir arkadaşlar? Sıvının hacmini nasıl hesaplayabilirim? Sıvının kütlesiyle M sıvı çarpı sıvının özgül hacmi. Yani sıvının özgül hacmi nedir o noktada? Doymuş sıvı özgül hacmidir. Şu şekilde VF diye göstereceğim. Artı diyorum. M buhar çarpı V buhar. Yani özgül hacim. Buharın özgül hacmi nedir arkadaşlar? G'dir değil mi? Şimdi bunu yaptığımda yine buraya ulaşacağımı göreceksiniz arkadaşlar. 8 kilogramdı sıvının kütlesi. 0.00036 idi. Metreküp bölü kilogram. Artı 0.2 kilogramdı arkadaşlar buharın kütlesi. VG dediğimiz şey yukarıda yazdık. 2 nokta kaçtı? 3593. 2.3593 metreküp bölü kilogram. Şimdi bu işlemi yaptığınızda yine elde edeceğiniz değer arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz 0.00 pardon bir sıfır mı vardı? Aynen 0.0946 0.0946 metreküp. Bunu 1000 ile çarpıp litreye de çevirebilirsiniz. 1, 2, 3 şuraya gelecektir. 94.6 litre şeklinde hesabı yaptık. İki yolda göstermiş oldum. Böylelikle kalite formülünün nereden geldiğini görmüş olduk. Burada bazı matematiksel çok hatta basit matematiksel ifadelerle x dediğimiz bir kalite tanımlayabiliriz. M buharın toplam kütleye oranı ve bu şekilde formülü daha genelleştirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.